Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümde yabancı bir mutfaktan lezzetli bir çörek tarifi paylaşacağız. Rus bohçası. Ama isterseniz önce malzemelerde neler var bunları öğrenelim. Bir paket çabuk maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı tereyağı, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı ılık su ve alabildiği kadar un. İçi için iki adet kuru soğan, iki yüz elli gram kıyma, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuz ve altı çorba kaşığı ayçiçek yağı. Kızartmak için sıvı yağ. Malzemelerden sonra hamurumuzu yoğurarak çöreğimizin yapımına başlayalım. Öncelikle ılık suyumuzu, ılık sütümüzü ve mayayı, şekeri de atıyoruz. Parmak uçlarıyla karıştırıyoruz. Hamur gördüğünüz gibi yumuşak oldu. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Ilık bir ortamda en az kırk beş dakika dinlendiriyoruz. Hamur dinlenirken biz de içimizi hazırlayarak devam ediyoruz. Soğanları ince doğruyoruz.
Şimdi kavurmak üzere ateşin yanına gidebiliriz. Tavayı ateşe yerleştirdik. Yağı bıraktık. Şimdi doğradığımız soğanı ilave ediyoruz. Ve pembeleşene kadar kavuruyoruz. Soğan kavruldu. Şimdi kıymayı ekliyoruz. Tane tane olması için eze eze kavuruyoruz. Artık kıymaya tuzu ve karabiber ilave edelim ve kapatabiliriz. Hamuru dinlendirdik, içi hazırladık, soğuttuk. Şimdi çöreklerimizi yapalım. Öncelikle hamurumuz çok güzel kabarmış. Şöyle elimizi unlayarak havasını alalım. Şöyle birkaç turda yoğuralım. Şimdi artık hamurumuzdan yarım limon kadar parçalar alacağız ve yuvarlayacağız. Şimdi hazırladığımız bezeleri parmak uçlarımızla çay tabağından büyük, tatlı tabağından küçük çapta açıyoruz. Parmak ucuyla açılan hamur daha güzel kabarır. Bu yüzden oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Bu kadar kafi. Şimdi kavurup soğuttuğumuz kıymayı ortasına bırakıyoruz. Şöyle düzeltiyoruz ve kenarlardan ortaya doğru hamuru topluyoruz ve sıkıştırarak birleştiriyoruz. Daha sonra şöyle elimizin ortasıyla yuvarlayarak top şekli veriyoruz. Diğer hamurları da bu şekilde yaptıktan sonra kızartacağız. Yağı ısıttık, çok kızdırmadık. İlk yeri aşağı gelecek şekilde yağ atıyoruz. Derin kızartma yapmamız gerektiği için böyle bir kap kullandık. Altın rengini alana kadar kızartacağız.
Rus bohçalarını alıyoruz ve kızartmaya devam ediyoruz. Rus bohçaları çok güzel kızardı. Artık servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde Rus bohçası tarifi paylaştık. Çok güzel görünüyorlar ama sadece görmek yetmez. Bu lezzeti sizin de yaşamanızı istiyorum. Hemen deneyin. Şimdiden afiyet olsun.